Arkadaşlar şimdi bakın burada Visual Basic'e tıkladım. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim bir arka plan modülümüz var. Arka plan modülümüzde bakın burada sayfalarımız var. Bu sayfaların içerisinde istediğimiz gibi kodlar yazabiliriz. Veya bunun üzerine gelip sağ klik buradan e, Insert Visual Basic Form oluşturabiliriz bu şekilde. Veyahut, veyahut kendi modüllerimizi buraya yazabiliriz. Yani kodlarımızı burada yazma şansımız var. Kendi class'larımızı oluşturabiliriz. Bakın buraya modül dediğim zaman bakın kendi modülümü oluşturdum. Buraya gelip sağ klik yaptıktan sonra Insert buradan Classes deyip kendi class'larımızı buradan oluşturabiliyoruz. Bizim yapacağımız şey şu anda e, bunları ne yapıyorum? Şimdilik iptal ediyorum. Şu anda bunları bir silelim. Evet. Evet, şunları da sileyim. Formu da siliyorum. Tamam, formu da sildim arkadaşlar. Şu an modülüm burada. Modül oluştururken veya işlem yaparken veya kendimize bir makro oluşturacakken buraya sub deyimini yazdıktan sonra oluşturacağımız makronun ismini yazıyorum. Buraya mesela Murat yazdım. Bakın buraya otomatikman makromu getirdim. Şimdi ben bir işlem yaptıracaksam veya bir seçim yaptıracaksam veya modül oluşturacaksam mutlaka neyle başlamak zorundayım? Sub'la başlamak zorundayım. Sub buraya mesela ne yazalım? Mehmet yazdım. Parantez açtım, kapadım. Gördüğünüz gibi burada modüllerimi oluşturmuş oldum. Şimdi modül üzerinde, yani bu Excel sayfası üzerinde herhangi bir şekilde belli bir hücreyi seçmek istiyorsak veya belli bir nesneyi seçmek istiyorsak burada range komutunu kullanıyorum. Range yazdıktan sonra buraya bakın hücre seç diyor. Burada benim yapmak istediğim şey şu. Burada A üç diyorum. A üç nokta select diyerek ne yapıyorum? A üç hücresini buraya seçmiş oldum. Şimdi A üç hücresini seçtikten sonra ben bu A üç hücresinin içerisinde e, herhangi bir şekilde bir işlem yapabilirim veya değer atayabilirim buna. Peki bunu nasıl yapacağız? Buraya e, istediğimiz aralığı da seçebiliriz. Burada mesela A üç seçtikten sonra buraya range nokta A üç yazdıktan sonra parantez içerisinde bakın buraya değerimiz geliyor. Value diyorum. Buraya eşittir dedikten sonra buraya Murat Çıplak deyip ne yaptım? Buradaki değeri bunun içerisine atamış oldum. Peki bu yordamı nasıl çalıştıracağım? Bu yordamı çalıştırırken oldukça basit. Şurada bakın ekle, şurada aktif document nesnemiz var. Buraya tıklıyorum. Buraya bıraktım. Bıraktıktan sonra sağ klik yaptıktan sonra şurada arkadaşlar e, ata diye bir bölüm var.
Hemen tekrardan üzerine gireyim. Komut nesnesi, nesneler. Bir dakika, yanlış şey atadık galiba butonu. Şuradan form butonu seçeyim. Tam atadıktan sonra bakın şurada modülüm geldi. Yanlış buton atamışız şuradan. Murat'ı seçtim. Tamam diyorum. Bakın düğme geldi. Şuraya tıklar tıklamaz bakın otomatikman A üç nesnesine Murat Çıplak'a otomatikman attı. Mesela şöyle yapalım. Buraya da ne diyelim? Ee, range dedikten sonra buraya ne diyelim? A bir iki nokta üst üste A B e, B üç olsun. Buradan select diyorum. Seçtikten sonra burada şunu diyebiliriz. Active veya aktif cell dikimlik görmeyelim. Kim görmüyor? Range dedikten sonra buraya A bir B üç buradan value deyip buraya Mehmet yazayım. Şimdi bunu kapattım. Şu anda kodum tamam. Buraya geliyorum. Buraya geldikten sonra bir düğme daha atayım. Şuradan ekle. Form düğmesi diyorum. Şuradan bıraktım. Buradan Mehmet'i seçtim. Tamam diyorum. Boş bir yere tıkladım. Düğmeye tıklar tıklamaz bakın buraya Mehmet değerlerini seçim alanına ne yapmış oldum? Yerleştirmiş oldum. Bu bölümde ne yapmış olduk? Seçimi görmüş olduk. Bu nesnemizi seçim olarak nasıl hücre seçeceğimizi, içerisine nasıl değer atayacağımızı bu bölümde öğrenmiş olduk. Burada şimdi arkadaşlar bir yordam da oluşturalım. Buraya sub yazdıktan sonra şuraya Ali diyeyim. Parantez açtım. Şuraya aşağı indim. Diyorum ki range diyorum. Buradan D üç hücresini seç diyorum. Seçtikten sonra buraya select dedikten sonra şöyle yapalım. Buna bir değer de atayalım. Range dedikten sonra D üç buraya value buraya Ali yazdım. Sonra diyorum ki bu seçimden aşağı in diyorum. Selection Selection diyorum. Buradan e, end diyorum. Sonuna git diyorum. Nasıl git diyorum? X down aşağı doğru in diyoruz buradan. X down dedikten sonra buraya select diyorum. Seç. Ee, sonra da ne diyorum? Range diyorum. Aşağı indikten sonra da buradan ne diyelim? D onu seç diyorum.
Evet. Şimdi bunu yaptıktan sonra şuraya giriyorum. Bakın butonun üzerine sağ klik yaptıktan sonra şuradan makro ata diyorum. Makro atadan Ali'yi seçtim. Tamam diyorum. Buraya geldim. Düğmeye bastım. Bakın otomatikman buraya Ali değerini atadı ve D on değerinden de otomatikman geçmiş oldu buraya. Ee, istediğimiz gibi burada ne yapabiliriz? Kodları kendimiz burada yazma şansımız var. Ne yapıyoruz? Yordam yazarak, yordamın içerisinde seçim oluşturarak, seçimin altına in diyerek ne yapmış oldum? Burada seçimlerimi gerçekleştirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuraya geldim. Ee, şöyle yapalım. Koda geleyim. Şuraya bir sayfa eklemesini isteyeyim. Ee, veya şöyle yapalım. Bir sayfa seçtirtelim. Buraya geleyim. Ee, sayfa dörde geldim. Şimdi burada sayfa dördü seçmesini isteyeceğim. Peki bunu nasıl yapacağız? Buraya geliyorum. Bir yordam daha yazalım beraber şimdi. Buraya sub yazdıktan sonra sayfa seç diyeyim. Parantez kapattım. End'e bastım. Buradan yapacağım şey şu. Arkadaşlar sheets metodu var. Sheets sayfa demek. Sheets diyorum. Sayfa diyoruz. Buradan sayfanın ismi yazacağız. Sayfa dört diyorum. Buradan ne diyeceğiz? Select deyip sayfa dördü seç diyorum. Sonra active cell, yani seçili olan hücreyi seç diyorum. Seçtikten sonra mesela içerisine ne atayalım? Hmm. Buradan e, active cell nokta value eşittir. Buradan Murat Çıplak deyip ne yaptım? Bunu buraya atamış oldum. Kaydettim. Pardon. Şimdi bu tamam. Buna giriyorum. Şuradaki düğmeye atamak istiyorum. Sağ klik yaptık. Buradan makro ata diyorum. Burada sayfa seç diyorum. Bakın düğmeye tıklar tıklamaz sayfa dördü seçti. Aktif hücreyi seçti. Aktif hücre içerisine ne yapmış olduk? Yazımızı yazmış olduk arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir tablo oluşturalım. Daha doğrusu şimdi arkadaşlar şu tabloyu oluşturayım. Şöyle bir tablo oluşturdum ben. Şimdi tablonun içerisine şöyle bir çerçeve atayım. Tablomuzu biraz genişletelim.
Tabloyu genişlettim. Şimdi bu tablo içerisinde belli alanları seçmesini isteyeceğim. Bunu da makro ile gerçekleştireceğiz. Şöyle yapalım. Bakın burada seçeceğimiz alan ne olsun? Mesela A üçten veya şöyle yapalım. A dörtten C altıya kadar bir seçim oluşturmasını sağlayayım. Bunları kopyalayayım. Sonra yapıştırmayı deneyelim beraber. Şimdi şöyle yapalım. Buraya geliyorum. Buraya yine bir yordam oluşturayım. Buraya sub dedikten sonra seçim oluştur diyeyim. Şimdi şöyle yapalım. Ee, ilk önce bu seçeceğimiz kısımları bir seçelim. Buraya range dedikten sonra A üç ile A üç A üç müydü? A dörtten e, C kaça kadar seçecektik bakalım. C altıya kadar bir seçim oluştur diyelim. Buraya C altı, buraya select diyorum. Seçim oluştur. Şimdi seçim oluşturduktan sonra bunu bir kopyalayalım. Buradan da ne diyelim? Kopyalama için arkadaşlar selection. Buraya copy diyorum. Seçimi kopyala. Sonra kopyaladıktan sonra bu seçimden aşağı inelim. Selection. Buradan ne diyeceğiz? End diyorum. Aşağı ineceğiz. Sonuna in. X down diyeyim. Diyeyim nokta. Select diyeyim. Sonra da buradan paste deyip yapıştıralım. Active Shift nokta paste deyip bu değeri yapıştırmaya çalışalım. Böyle bir mantalite üretelim. Şimdi buraya geldim. Buradayım. Buraya bir tane buton ekleyeceğiz. Şuraya butonumuzu tıkladık. Şuraya butonumuzu atladıktan sonra seçim oluştur kısmına tıkladım. Buraya geldim. Şimdi düğmeye tıklayayım. Bakın gördüğünüz gibi bu kısmı aldı. Otomatikman her tıkladıkça ne yapıyor? Bunun altına seçimi yapıştırıyor. Gördüğünüz gibi çok basit öğrendiğimiz kodlarla kodlarla çok basit bir uygulama geliştirmiş olduk. Bir sonraki derste bunun üzerine bir iki taş daha koyarak daha ileri düzeye gelmeye çalışacağız beraber arkadaşlar.